Bu nasıl bir şey? Senaryo olsun bu senaryo. Ne olur
Savcı Bey çağırıyor ya. Söyleyin adliyede gelsin. Şey, cenaze aracı şey.
Allah. Allah. Allah biliyorum, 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 biliyorum.
Bununla görüşüyorlardı. Bununla görüşüyorlardı. Bununla görüşüyorlardı. Buna dedi ki ben aldım araba, sen de ötekini al. Bir araba bana. Yavrum. Senin yüzünden Diloş biz buradayız Diloş'um. Kurban oldum ben sana yavrum. Yanındayız hepimiz. Yanındayız hepimiz. Kanın yerde kalmayacak Diloş'um. Yerim seni ben yavrum.
Allah.
Yavrum, yavrum, güzel yüzlü.
Şu anda gerçekten hepimizin canı acıyor. Şu anda gerçekten içeride yatan, hiç hak etmediği bu davranışı yaşayan hanımefendi avukatımız, aynı zamanda arkadaşımız, İstanbul Güzellik Uzmanları Odası'nın avukatıydı, resmi avukatıydı. Sadece İstanbul değil, Türkiye'deki tüm güzellik uzmanlarının hakkını korumak için davalar açan 100 bine yakın kadın esnafın avukatıydı. Ve bu kadın cinayetlerinin artık bitmesini istiyorum. İstemiyoruz artık. Kadına şiddeti istemiyoruz.
Tehdit alıyordu, bayağı bir zamandır tehdit alıyordu. Hatta biz uyardık, tek kalma, tek gelme. Evinde kalmış kendisi yokken. Bugün nasıl yakaladı onu tam bilmiyorum. Sadece benden yardım istedi. İlk beni aradı. Benim haberim yoktu İstanbul'a geldiğinden. Bana gelecektim Miniş dedi. Sakın gelme dedi. Ben bir kaldım böyle. Nasıl dedim. Dedi gelme, ben misafir ağırlıyorum şu anda dedi. Sesi çok tedirgin ve keskindi. Tamam mı dedi, kapattı. Ben eşime dedim eyvah bu dedim sapık bunu yakaladı. Ondan sonra ailesine ulaştım. Bu kadar yani. Evet, eski nişanlısıydı. Çocuk dengesiz bir çocuktu zaten. Nişanlandığında fark etti. Yüzüğü attı. Attıktan sonra saplantı yapmaya başladı. Çocuk benim numaramı arıyordu. Birkaç kere aradı. İş yerime sosyal medyadan ulaştı. Kendisi de tesadüfen benim iş yerimdeydi. Normal salonun numarasından aradı. Sonra benim numaramı bulmuş. Dün akşam bana yazdı bir şeyler. Kimsin dedim, numara kayıtlı olmadığı için. Ben Oktay dedi. Dilara ile ilgili abuk subuk şeyler dedim. Bak sen tehdit ediyorsun dedim. Bu insanlığa yakışmaz. Ben şu an Gürcistan'dayım, tehdit de etmiyorum, ispatlayın dedi. Sadece şunu yazmış. İmana gelsin, bol bol Kur'an okusun. Telefonumda duruyor bunlar. Polise vereceğim. Ondan sonra zaten bu haberi aldık.